İzmir Ekonomi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi tarafından güncel ve toplumu ilgilendiren sağlık sorunları hakkında ekosağlık toplantıları gerçekleştiriliyor. Alanındaki uzman konuklar vatandaşlara grip, hasta ve yaşlı bakımı, obezite gibi farklı konularda bilgi veriyor.
Normal mevsimsel gribi yaşıyoruz.
İzmir Ekonomi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Çağ Çal, üniversitenin kurulduğu günden bu yana İzmirlilere bilginin aydınlığını taşımayı görev edindiğine vurgu yaptı.
İzmir Ekonomi Üniversitesi kurulduğu günden bu yana İzmirli'ye bilginin aydınlığını taşımayı görev edinmiş bir kurum. Ekosağlık toplantılarının ilkini bugün gerçekleştirdik. Profesör Doktor Çağrı Büke hocamız bugünlerin problemi griple ilgili bilgileri vererek halkımızı hem bilinçlendirdi hem korunma yollarını öğretti.